Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile karşınızdayım. Bu videomuzda şuradaki metal lace yavrularımızı artık ana akvaryumumuza saldık. Videoda görmüş olduğunuz gibi yavrularımız burada boylanmaya hazır bir şekilde büyümeye devam ediyorlar. Çok yoğun miktarda maşallah yavrum varmış Metal Lace adında. Bakın yavrular zaten üstte duruyor. Yavruları dün saldım. Bugün de bunlara özel bir Artemia partisi vereceğiz. Artemialarımız burada. Enjektörümüz burada. Şimdi hem sizlerle birlikte balıklarımıza Artemia'mızı vereceğiz. Bol bol protein alsınlar, büyüsünler istiyorum. Şimdi bu akvaryuma verdikten sonra diğer dark neonlarımıza da vereceğiz. Şimdi hep beraber balıklarımıza şu açıdan veriyorum. Biraz daha vereceğim. Çünkü balık sayısı burada fazla. Evet. Artemialarımızı verdik. Balıklar nasıl iştahlı bir şekilde yediklerini sizlerle görüyorsunuz. Artemia olmazsa olmazdır balıklar için. Büyümelerini bu şekilde hızlandırmış, tetiklemiş oluyoruz. Bunlar yeni posta yavrulardan gelen, yani yavrularımın yavruları diyeyim size. Bol bir şekilde akvaryumu Artemia'ya boğduk. Burada damızlık altı metal lace'lerim var. Buradaki her balık, her metal lace yavrudan büyütmedir. Bakın erkeklerde kendi yavrularımdan. Çok şükür en azından ribbon kanlı değil erkeklerin bazıları. Ribbon kanlı olanlar da var. Çünkü çiftleşmelerinde ribbon kanı olmuyormuş erkeklerde. Eğer düz olursa daha verimli bir yavrulama, üreme oluyormuş diye duydum. Ben de ilk kez ribbon kanlı balık beslediğimden dolayı bu şekilde bilgiye sahip değildim. Ama dişilerimiz içlerinde ribbon kanı olmayan erkekler de doğurdu. Bu şekilde balıklarımızı daha güzel üretmiş olacağız. En azından metal lace'leri üretmiş olduk. Bakalım yavrularımızı da büyüteceğiz. Bunların arasından da Balıklarımız çok güzel bir şekilde boylanacak, büyüyecek. Bir tane sakat balığımız var. Bu şekilde bu da büyümeye devam ediyor. Buraya Artemia'ya boğduk arkadaşlar. Artemia'lar protein değerini kaybetmeden diğer akvaryumuna geçelim. Sonra tekrardan buraya geliriz. Evet arkadaşlar, buraya da geldik. Burada da Dark Neon ve kılıçlarım var. Özel tür olarak koridoraslarım da mevcut. Burada yeni yavrularımız da var. Yeni doğmuş. Bitkilerin arasına saklanmış. Görmüş olduğunuz gibi burada yavrularımız da mevcut. Bakın bir tane de şurada var. Maşallah yavrularımız her geçen gün burada üremeye devam ediyorlar. Şöyle bakın, yavrularımızı görüyorsunuz. Maşallah. Şimdi buradaki balıklarımıza da yem verelim. Öncelikle şuradaki dış filtrenin prizini, yani fişini, pardon priz diyorum. Fişini çıkarıyoruz. Artemialarımız burada bol miktarda çıkardım. 24 saatin ardından balıklarımız yem vermeye hazır bir şekilde bekliyorlar. Bakın, çok güzel bir görüntü var şu an. Şöyle telefonu tam güzel odakladı. Hemen buradaki anaç balığımıza da veriyoruz. Buradaki yavrularımıza da veriyoruz. Yesinler. Artemia'mız bol arkadaşlar. Balıklarımızı canlandıracağız. Burada bakın yavrudan çıkmış bir erkek de var. Şu an bu akvaryumda iki tane erkek mevcut. Diğerleri maalesef öldü. Bakın erkeğin güzelliğine bakın. Bir maşallahınızı alırım. Yorumlar kısmına bir maşallah yazarsanız çok sevinirim. Gerçekten canlılara nazar değebiliyor. Bunlara inanıyorum. Bakın buraya da artemiaları saldım. Artemiaları yiyen yavru görebilecek miyim? Bakın yavrularımız burada. Saklanıyorlar. Birazdan artemiaları göreceksiniz. Bakın artemiayı nasıl topluyor.
Bakın şu hemen topladı. Burada doğum hazır balığımız var. Büyümeye çalışıyor. Yani pardon, doğum yapmaya hazırlanıyor diyeyim. Buraya biraz daha vereceğim. Çünkü altta koridoraslarım da yemesini istiyorum. Bakın. Yani Artemia'nın yemediği, beslenmediği balık yok. Biraz daha verdim. Artemia mutlu ol. Diğer akvaryumu da vereceğim daha. Biraz daha eklenti yapacağım. İlk önce buradaki balıklarımızı doyuralım. Koridoraslarımız da nasipleniyor. Dibe düşen Artemia'lardan. Artemia yüzüyor. Balıkları yani dipte yaşayan balıklar yiyemiyor gibi düşünmeyin. Balıklar nasıl her yemi yiyorsa Artemia'larda belli bir süre sonra kuma doğru süzülüp düşüyorlar. Daha sonra yerdeki balıklar bunu afiyetle yiyor. Bakın ne güzel. Maşallah. Çok iyiler şu an. Patır kütür yiyorlar balıkları. Şimdi diğer akvaryuma geçelim. Evet, yine geldik. Artemia'larımızı bitirmişler verdiklerimiz ve yine Artemia'yı boşaltıyoruz. Bol bol veriyorum. Artemia candır arkadaşlar. Proteini alsınlar, büyüsünler, gelişsinler. Böyle haftada bir defa genelde cumartesi pazar balıklarımı Artemia ile besliyorum. Ara sıra Grindel kurdu ile tetikliyorum arkadaşlar. Geri günler kuru yem. Yeni yemler aldım. Bunları da şimdi bir sonraki videoda tanıtacağım. Yeni markalar, ilk defa denediğim, tecrübe ettiğim markalar var. Bunları size göstereceğim. Bakın yavrularımız maşallah akvaryuma alıştılar. İlk attığım zaman kılıçlar yavruları kovalıyordu ilk defa gördüklerinden dolayı. Daha sonra yine bir yemleme yaparak dikkatlerini yeme çektim. Daha sonra balıklar akvaryuma alıştı. Bir balıklar da birbirlerine alıştılar. Daha artemiyamız var. Bunları vereceğiz. Aklımda şöyle bir plan var. Fazla çıkarttığım artemiyaları buzlukta kalıp buz şeklinde yapıp balıkları daha sonra vermek, artemiyaları daha sonra vermek var. Bakalım ilerleyen günlerde bunu da videoya çekip sizlere aktaracağım. Evet, artemiyamız bol.
Bol bol veriyorum. Akşama kadar bunlara yemeğe ihtiyaç duyacaklarını zannetmiyorum artık. Bol bol verdik. Hala artemiyamız var. Bunu da diğer akvaryuma paylaştıracağım. Şöyle bakın. Bol miktarda. Pardon. Yani balıklarım üremiyor diye bir şey yok. Zaman verin. Balıklar elbet üreyecektir. Özel tür balıklarım özellikle ilk aldığımda üretmek gerçekten zordu. Çünkü üretemeden dişleri kaybedersek aldığımız tüm balıklar çöp anlamına gelecek. Yani şu şekilde belli bir fiyat ödüyorsunuz. Balıkların soyunu garanti etmek zorundasınız. Eğer birkaç posta yavru alırsanız balıklarınızı kurtarmış olursunuz. Şimdi çok fazla, çok sayıda dişi var. Yavru var, erkek var. Erkek olmasa bile şu an erkekler tüm balıkları döllemiştir, hamile bırakmıştır diye düşünüyorum. Çünkü Lepistes balıkları bu şekilde üreme yapıyor. Dişiler bir defa hamile kaldıktan sonra erkeksiz 7-8 defa doğurabiliyor. Bunları bildiğimden dolayı şu an bir hastalık, bir suda problem olmadığı sürece balıklarımızın soyu garantilenmiş olacağını düşünüyorum. Bakın grup yüzen lepisteslerim var bu şekilde tetra gibi. Durum bu. Şimdi diğer akvaryuma geçelim. Kalan artemiyaları oraya boşaltalım. Sonra videomuzu bitiririz. Tekrardan bitkili akvaryumumuza geldik. Bu arada buradaki ledlerim arkadaşlar patladı yine. Yine patladı. Yani şu an çok sinirim bozuk. Şu şekilde sizlere göstereyim. Şu birinci led, şu birinci led ve şu led patladı. Ben de kısa devre yaptım buradaki ledi iptal etmek için. Çünkü buranın hepsi seri bağlı. Buraya yeni ledler alacağım. Yani yeni dediğim patlaklara birer tane full spektrum soğuk beyaz 6500 Kelvinlik ledlerden alacağım. Biraz da yedek yapacağım. Daha sonra buraya montajını yapacağız. Full spektrumlara mercek taktım ve bazı beyazları da mercek taktım. Çok fazla yansıma yapıyor. Özellikle videolarda gördüm. Bunun için kusura bakmayın ama şu anlık durum bu şekilde. Hızlı bir şekilde çare bulmak zorundaydım. Gece vakti, yani bunu tamir etmek zorundaydım. Şimdi artemiyamızı verelim. Kalan artemiyalarımızı da. Şimdi şuradaki balıklarımızı da şu şekilde boşaltıyoruz. Şu şekilde.
Evet. Biraz fazla oldu gibi ama yesinler, doysunlar. Çünkü altta obur koridoraslarım var. Bakın sürekli yem peşindeler. En azından beslenmiş, büyümüş olur. Onlar da maşallah bayağı büyüdüler. 20 tane almıştım galiba. Yanlış hatırlamıyorsam uzun zaman oldu. Şu an bende 6 tane ne kaldı diye biliyorum. Diğer akvaryuma 10 tane, buraya 10 tane attıydım. Sayıda yanlış bilmiyorsam. Diğer taraftaki 9'u ölmüştü. Nedenini bilmediğimden dolayı. Bakalım burada sağlıklı bir şekilde boylanıyorlar. Bunlardan da yavru almayı planlıyorum, düşünüyorum. Biraz daha büyümeleri gerekiyor. Tam büyümediler. Durum bu şekilde arkadaşlar. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Videoların altına maşallah yazarsanız çok sevinirim. Umarım sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.